Merhaba hanımlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Yağmur Butik Fatoş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Abone olup destekleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün de yine eski modellerimden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Çalışacağız inşallah. Evet, düz renge kendi renginden bir zürafa hazırladım. Evet, hemen modelimize geçelim hanımlar. Çok seveceğiniz harika bir model. Evet, hemen ipimi sabitliyorum. Bu modeli özellikle hanımlar yazmanın kendi renginden yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet. 5 zürafa öne doğru gidiyorum. Sıralı bir model. Her sırasını özellikle ilk 3 sırasını hanımlar yazmanızın tamamen etrafını dönerek yapabileceğiniz, yapmanız gereken bir model. Evet, 5 zürafa hazırladım. 3 zürafa atlıyorum hanımlar. 4. zürafaya ipimi sabitleyip küçük bir yuva hazırlıyorum. Evet, bu yuvamızın içerisine çiçeğimizi çalışacağız. Evet, tekrar 5 zürafa öne gidiyorum. Buraya çiçeklerin arasına minik minik dağlar oluşturacağız. Evet, geçiş mesafemize dikkat ederek 4. zürafama ipimi sabitledim. Evet, dediğim gibi sıralı bir model, yani sıra sıra giden, her sırasında yazmanızın tamamen dönüp başa gelmeniz gereken bir model. En azından ilk 3 sırası bu şekilde yapılıyor hanımlar. Evet, tekrar 5 zürafa hazırladım. 3 ve 4. zürafama geçiş yaptım. Evet, bu şekilde tamamlıyorum hanımlar. Evet, 5 adet yuva hazırladım. Tekrar sıramın başına ipimi sabitledim. Tekrar ikinci sıramızda 4 zürafa öne gidiyoruz. Dediğim gibi minik dağlar olacağı için her sırada bir gözleme eksilecek. Hemen yuvamın içerisine ipimi sabitledim hanımlar. Tekrar minik dağlarımın üzerine ipimi sabitledim ve 4 zürafa olarak devam ediyorum.
3 ve 4. Evet, tekrar hazırladığım yuvaya ipimi sabitliyorum. Bu geçiş mesafelerimize dikkat edelim hanımlar. Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Evet, sıralı bir model dediğim gibi benim de en az bir 10, 17-18 yıldır kullandığım bir model. Kesinlikle ne bozulma, bükülme hiçbir şey olmuyor hanımlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Tekrar yuvama ipimi sabitledim ve geçiş mesafelerime dikkat ederek dağıma geldim. 3 ve 4. gözlememi de yaptım. Evet, bu şekilde. Evet, ara mesafelerinde kontrolü yaparak devam ediyoruz hanımlar. Hemen orayı da yapıp başa tekrar ipimi sabitleyeceğim. Evet, tekrar başa ipimi sabitledim. Dediğim gibi eski model olduğu için bir ayarlama yaptım. Küçük bir ayarlama. Evet, üçüncü sıramızı hazırlıyoruz hanımlar. Hemen çiçeğimin yuvasına ipimi sabitledim. Oraya küçücük bir halka, küçük bir yuva hazırlıyoruz. İki aşamalıydı ikinci sıra. Bu üçüncü sıramızda üç aşamalı hanımlar. Çiçeğimizin yapacağımız alan. Evet, dağımıza geçtik. Dağımızda 3 gözlemeden oluşacak bu sıramız. Dediğim gibi sıra sıra giden düz bir model. Evet hanımlar. Evet, bir geçiş yaptım. Oraya küçücük bir yuva yapıyorum. Ve tekrar dağıma ipimi sabitliyorum. Bu geçiş mesafelerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok uzun bırakmayalım hanımlar. Yani modelimiz çirkin olmasın. Çünkü kesme şansımız çok az. Model. Evet, diğer tarafını da hazırlayıp geldim. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Yazmamızın kenarını komple bu şekilde ilk etapta geçmemiz gerekiyor ki işimiz kolaylaşsın. Hemen ipimi renkli bir ip takıyorum iğneme. Yuvalarımın içerisine minik pırpırlar yapacağım.
Evet, çok çok kullanışlı bir model hanımlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu modeli biz kayınvalide modeli derdik. Yani kaynana modeli. <laughs> Evet, kayınvalidelerinize, annelerinize hazırlayabileceğiniz, tabii ki kendinize de yapabileceğiniz harika bir model. Evet, bir gün size yine o meşhur örnek bezlerimi de göstereceğim. En az 20-22 senelik modeller bu modellerim. Evet, pırpır yapmaya devam ediyoruz. Aynı boyda 7 adet pırpır yapacağız hanımlar yuvalarımızın içerisine. Evet, istediğiniz renkte, renk renkte çalışabilirsiniz. Düz sade renkte yapabilirsiniz. Tabii ki sizin tercihinize bağlı, yazmanızın rengine, modeline bağlı. Evet. 7. zürafa pırpırımı da hazırlıyorum. Evet, bu şekilde küçük bir el ütüsü yaparak pırpırlarımızı yapacağız. Evet hanımlar, yuvalarımı doldurdum. 7'şer adet pırpır hazırladım. Dediğim gibi bu çiçeklerin istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Renk renk. Evet, tekrar yuvamın sıramın başına ipimi sabitledim ve dağımın sayısı 2'ye düştü hanımlar. Yani sondan ikinci sıradayız. Evet, hemen pırpırla iğnemi, ipimi sabitliyorum. Pırpırları atlamadan, yönünü çevirmeden parmağımı pırpırımın üzerine koydum ki dönmesinler hanımlar. Evet, tek tek birer gözleme yapıyorum üstlerine. Yani üzerlerine bir çerçeve gibi gözleme yaparak geçiş yapıyorum. Evet, bu sırayı yapmak biraz dikkat istiyor hanımlar. Yani ben nasıl çalışıyorum? Daha önce bu modeli çok çok sipariş yaptım. Facebook sayfamda çok fazla var eski altlarda. Yani bir 7-8 tane çiçeğimin pırpırını yapıp üstünü geçerek yaptım.
Yoksa bu pırpırlar yazmanın tamamını dönüp de yaparsanız hanımlar bükülebiliyor, formunu kaybeder. O yüzden örnek veriyorum, 7, 5 yaptıktan sonra üstlerini, kontürlerini geçelim. İşimiz daha kolay olacak bu şekilde. Evet, üst pırpırlarımın üstlerine kontür geçmeye devam ediyorum. Bu şekilde tamamlayacağım hepsini. Evet. Son sırasını yapana kadar hanımlar modelin güzelliği ortaya çıkmıyor. Evet, 2 gözleme ile dağımı yaptım. Evet, bu şekilde bitireceğim. Evet hanımlar, tekrar ben ipimi başa sabitledim. Evet, pırpırımıza yaptığımız alana ipimi sabitliyorum. Buraya bir öne, tekrar içerisine ipimi sabitliyorum. Tekrar dibine ipimi sabitleyerek bir kuyumcu kafesi hazırlıyorum hanımlar. Evet, bir öne, ortasına ipimi sabitliyorum. Tekrar dibine hanımlar. Bir öne, ortaya ipimi sabitledim. Dibine tekrar iniş yapıyorum. Evet, bir öne zürafa yaptım. Evet, kuyumcu kafesi tekniğiyle çiçeklerimizi ortaya çıkarıyoruz bu şekilde. Tekrar dibine sabitledim. Ve dağımın son sırasını hazırlıyorum. Evet, tek bir gözleme kaldı görmüş olduğunuz gibi. Yani son sırayı hazırlıyoruz. Evet, bir geçiş yaptım. Bu geçişlerimize yine dikkat edelim. İplerimiz çok uzun olmasın. Hemen bir kuyumcu kafesi hazırlıyorum. Tekrar ipimi aşağıya aldım. Yapımı çok zevkli hanımlar. Yani ağır bir model ama güzel ilerleyen bir model. Hani gözünüzü korkutmasın. 5, 6, zürafasıyla birlikte 7-8 sıradan oluşan bir model ama gözünüzü korkutmasın dediğim gibi. Yapım aşaması çok çok güzel ilerleyen zevkli bir model. Evet, tekrar başa ipimi alıyorum. Aşağıya sabitleyip Evet, dağıma geçiş yapıyorum. Evet, bu şekilde tamamlayacağım şimdi. Evet, modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet hanımlar, evet modelim bu şekilde. Dağlarımın üzerine de küçük pırpırlar yaparak modelimi tamamlayacağım. Evet, bu yapacağım pırpırları içinde kullandığımız renge uygun bir yeşille yaparsanız modeliniz çok çok öne çıkacaktır hanımlar. Buradaki kullanacağımız yeşil rengi çok önemli. Yani buraya bir sarı ya da tabii sizin zevkinize bağlı ama başka bir renk kullansam bu kadar öne çıkarmayacak modeli, onu demek istiyorum. Evet, ikincisini de hazırlayacağım. 3 pırpır yapıyoruz hanımlar. Evet, üçüncüsünü de yaptım. Evet, bu şekilde tamamen dönüyoruz. Evet, dediğim gibi çok çok kullanışlı düz bir model. Hanımlar, ben yıllardır kullanıyorum. En az 17-18 senedir kullanıyorum. Ve kullandığım model polyester olduğu halde hiçbir bozulma yok. Bu suni ipeklerle de asla bozulmaz hanımlar. Çok güzel bir model. Evet, modelim bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, dediğim gibi kayınvalide modeli bu modelin adı. Kaynana modeli. Evet, kayınvalidelerinize, annelerinize, hatta önce kendinize yapabileceğiniz harika bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok severek çalıştım. Daha önce de dediğim gibi çok çok hazırladığım, sipariş aldığım bir modeldi bu modelim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi abone sayım 1000'e çıktığı an çok güzel modeller sizleri bekliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.